Ceko'dan Bla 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 oyunu. Bir kart oyunudur. 7 yaştan başlar, 99 yaşa kadar gider. Kutumuzun içinden 240 tane üzerinde çeşitli resimler bulunan kartlar çıkar ve bir tane özel zar çıkar. Her oyuncuya 6 tane kart dağıtılır. Kalan deste masanın kenarına kapalı olarak konur. Sıradaki oyuncu zarını atar. Zarın üzerindeki resim eğer tavuk ve yumurtayı gösteriyorsa bu ilişki kur anlamına gelir. Destenin en üstündeki kart ortaya açılır ve her oyuncu elindeki bir kartı yere açılan kartla ilişkilendirerek ortaya koyar ve nasıl bir ilişki kurduğunu anlatır. Eğer zarımızın üzerindeki resim bir kitabı gösterseydi gene destenin en üstündeki kartı yere açacaktık. Bu sefer her oyuncu iki kartını ortaya açılan kartın üzerine koyar ve bir hikaye yaratacaktı ve hikayesini anlatacaktı. Eğer zarı üzerinde bir gülen surat gözükseydi bu sefer oyuncular 6 kart arasından kendisini en iyi ifade eden kartı ortaya koyacaktı ve nasıl bir ifade bulduğunu söyleyecekti.